Herkese merhabalar. Doktor Rakun Hanım'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Beni ilk defa görüyorsanız ismim Mukaddes, İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisiyim. Kanalımda eğitim, motivasyon, kişisel gelişim, tıp fakültesi kitaplar hakkında içerik üretmeye çalışıyorum. Bugün de benden çok istenen, bence benim de kesinlikle size faydalı olması açısından çekmem <laughs> gerektiği bir video çekmeye karar verdim. Ve bu iki ayda fiziği nasıl hallettiğim. Bu tamamen böyle prim kasayım, işte böyle şey olsun, izlensin vesaire diye değil. Gerçekten iki ayda fiziği hallettim. <laughs> Dürüst bir şekilde bunu anlatacağım. Umarım sizler için de faydalı olur. Ee, tabii ben iki ayda hallettim ama sizin sınavınıza yaklaşık böyle bir beş ay gibi bir süreç olduğu için şu an bu videoyu yükleyeceğim tarihte inşallah doğru zamanda yükleyebilirsem sizler için faydası olur diye düşünüyorum. Çünkü benim yaptığım şeyler birazcık o süreci anlattığımda anlayacaksınız. beş aya yayılırsa sizin için daha faydalı, daha düzenli olur ve diğer dersleri de çok iyi halledersiniz. O zaman hazırsanız başlayalım. Öncelikle ben tıp fakültesini nasıl kazandım videomda. Videoyu büyük ihtimalle şuralarda bir yere bırakmaya çalışırım. Orada zaten bahsetmiştim okuduğum okullardan vesaire. Ama burada da kısaca bahsedebilirim. Aynı zamanda benimle ilgili ekstra bilgi sahibi olmak istiyorsanız, paylaştığım diğer içerikleri görmek istiyorsanız İnstagram adresim buralarda bir yerde olur. Mutlaka beni oradan takip edin. Şimdi ben Malatya Anadolu Lisesi'nde okumuştum. Şu anda da zaten Malatya'da okuyorum. Malatya Anadolu Lisesi bizim zamanımızda e, en iyi ikinci okuldu. Malatya Anadolu Lisesi'ndeyken de sürekli fizikten sıkıntım vardı. Zaten fizik, İngilizce, coğrafya, Almanca benim en sevmediğim, en yapamadığım dört dersti. E, fizikte sürekli sıkıntım vardı. Erteliyordum. Bir şekilde yazıları geçmeye çalışıyordum. İşte ortalamam çok düşürüyordu falan. on ikinci sınıfa geldiğimde, yani iki bin on altı sınavına girdiğimde ben Y G S'de otuz beş bindeydim. L Y S'de yirmi binlere çektim. Fakat fiziğim o kadar kötüydü ki otuzda on iki tane doğru yapabilmiştim. Zaten yanlışlarla olunca da netler daha da düşmüştü. Öyle olunca ben sınavda yirmi binlerden daha iyi bir sıralama yapabilirdim. Fiziğim daha iyi olsa. Ve ilk senemde mezuna bıraktım. Mezun dönemde, yani ikinci senemde de ısrarla fizikten kaçıyordum. Bunun farkındaydım zaten ben. Fizikten kaçtığım bu dönemde Y G S ile L Y S arasında bizim üç aylık bir süreç vardı. Ben Y G S sınavına yaklaştım. Ee, artık fiziği yapamıyorum. O kadar iyi. Yani biyoloji, kimya gibi farkındayım. Dedim ki Mukaddes tamam sen fen de yanlışlarını fizikten yap o zaman. Ne yapalım? Bunu A Y T'de elimizden geldiğince halletmeye çalışırız dedim. Ama kendime inanıyordum. Yani kendime güvenim vardı. Bu çok önemli bir detay. Sonra Y G S'de fende kırk tane sorudan zaten ben hatalarımı genelde fizikten yapmıştım. Hal durum böyle olunca Y G S bitti. Artık böyle Mart'ın ortasında girmiştik. Mart'ın sonu falan dedim ki Mukaddes bir fizik denemesi al. Bir fizik denemesi aldım. otuz tane fizik sorusu çıkıyor. Yani sizler şu an birazcık daha şanslısınız. Yani on üç on dört tane soruyu çözmekle otuz tane o sorunun stresini yaşamak arasında gerçekten fark var. Eminim sizin için de çok zor. Ben asla kıyaslama yapmıyorum. Ama otuz tane soruyu çözmek inanın çok daha bayıyor. Çok daha yoruyor insanı. Fizik denemesini aldım. sekiz tane doğrum vardı. iki tane de yanlışım vardı. Böyle <laughs> çok kötü bir netti. Ben bunu görünce zaten bir bayağı bir kötü oldum. Dedim ki benim bir an önce bunu halletmem lazım ve iki ayda halletme sürecim orada başladı. Şimdi öncelikle ben şunu detay olarak burada belirtmek istiyorum ki ben bir türevi, bir integrali vesaire zaten çalışarak bırakmıştım mezun dönemi.
Onun için ve on iki on ikide çok iyi öğrendiğim için, fiziği, kimyayı, biyolojiden kimya ve biyolojiyi çok iyi yaptığım için, matematik, geometriden eksiklerim gerçekten az olduğu için ben iki ay boyunca fiziğe yoğunlaştım. Şimdi siz bu videoyu izlediğiniz zaman hala önünüzde bir süreç olduğu için benim bu söylediklerimi bu dört buçuk beş ay gibi süreye yayabilirsiniz. Ve yaydığınızda benim elde ettiğim başarıya benzer bir başarı elde edebilirsiniz. Aslında bundan bahsediyorum ben. Ben bu videoyu belki iki ay kala çekseydim veyahut siz o döneme denk gelseydiniz belki zor olabilirdi. Ama şu an söylediklerimi uygularsanız tabii ki zor olmayacak. Bu dönemde ben fizikten yoğunlaşarak her gün belli bir program yaparak fiziği hallettim. Peki fiziğe nasıl çalıştım? Sizler fiziğe şu an nasıl çalışmalısınız? Hemen o kısma geçeyim. Arkadaşlar fizikte bir kere sıfırsanız her derste olduğu gibi kolay, orta, zor yapacaksınız. Aşama aşama yapacaksınız. Yani bir anda kalkıp zor fizik sorusunu çözemezsiniz. Bir anda orta seviyeden başlayamazsınız. Kolaydan başlayacaksınız. Ama kolaydan başlamak da şu değil. Bir an önce halletmek gibi bir şey değil. Öncelikle birinci olarak bir konu anlatımlı kitabınız olsun. Bu konu anlatımlı kitap şu an elinizde olan iyi bir kaynak da olabilir. Ekstra satın da alabilirsiniz. Bir tane fasikül olacak o konuyla ilgili. Ve YouTube'da olur, başka kanallarda olur, okuldaki hocalarınız olur, yüklenen sisteme başka videolar olur. Oradan videoyu açacaksınız. Siz konuya kendiniz bir göz gezdirdikten sonra videodan dinleyip konu anlatımı üzerinden bunu kendiniz çalışacaksınız. Videolar bitti mi? Bu sefer fasiküle geçeceksiniz ve kolay bir fasikül olacak. Bu zor bir fasikül olmayacak. Kolay fasikülde çözüp birazcık mantığını oturttuktan sonra çözümlü soruların olduğu bir fizik kitabı alacaksınız. Çözümlü soruların olduğu bu fizik kitabında çözümlü soruların üzerinden giderek kolay çözümlü kitap veya kolay orta arası buradan çözümlerini daha iyi öğreneceksiniz. Ardından orta seviye bir kitaba geçiş yapabiliriz. Orta seviye kitapta eminim ki yapamadığımız sorular çıkacak ve bu yapamadığınız soruları öğretmeninize, uygulamalara, e, abinize, ablanıza, kuzeninize veyahut arkadaşlarınıza bir şekilde sorarak çözümlerini öğrenmeye çalışacaksınız. Yani yanlışlarınızın üstüne gideceksiniz. Yanlışlarınızdan kaçmayacaksınız. Çünkü ben mesela iki ay kalmıştı. Zaten kaçabildiğim kadar kaçtım. Yani daha ne kadar kaçabilirim ki? Bu sebeple de bunların üzerine gittiğinizde yanlışlarınızı daha iyi öğrenmiş olacaksınız. Orta kitabı da hallettikten sonra orta zor arası bir kitap almanız son aşama. Çok zor kitap almanıza gerek yok arkadaşlar fizikte. Ben bunu hep söylüyorum. O kadar zor kitaplar alınıyor ki e, Ö S Y M tadında. Ö S Y M böyle soru. Ö S Y M aslında fiziği o kadar zor sormuyor. Çünkü fizik zaten zor. Yani zor bir dersi daha çok zorlarsa zaten netler yani yerlerde. Daha ne kadar yerlerde olabilir ki? Zaten yapılamayan bir şey. Evet belki biyolojide araya gerçekten zor, gerçekten seçici birkaç tane soru atıyor, bir sirkeliyor öğrenci ama fizikte bunu bu kadar yapmıyor. Bundan emin olabilirsiniz. En son bu aşamaya geleceksiniz. Bu aşamaların hepsini yaparken sizin dikkat etmeniz gereken şey ders programı oluşturarak bunu yapmak. Ki ileriki videolarımda da ders programı nasıl oluşturulur videosu kesinlikle çekeceğim. Ders programını şu şekilde yapmalısınız. Birinci gün video dinleme ve konuya bir göz atma verirsiniz. İkinci gün konu anlatımlı kitaptan çok iyi çalışmaya verirsiniz. Üçüncü gün fasikül artı çözümlü sorular. Dördüncü gün sadece soru çözme, beşinci gün soru çözme verirsiniz ve beş günde bir konuyu tamamen kocaman hatlarıyla bitirmiş olursunuz. Ama Benim gibi eğer öncesinde ne bileyim işte trigonometridir, türevdir, integraldir, limittir bunları çok iyi hallettiyseniz, biyolojinin sistemlerini zaten hallettiyseniz, organik kimya zaten hallolmuşsa sizin için fiziğe daha da yoğunlaşabilirsiniz. Aynı şeyi T Y T fizik için de yapabilirsiniz. Sadece A Y T fizik için geçerli değil bu. Yani aslında düzen oturtarak aşama aşama gitmeniz sizin için kafi olacak. Bizim öğrencimizin yaptığı en büyük hatayı hemen size söyleyeyim. Yani sizlerin yaptığı en büyük hatayı. Fiziğin orta seviyesi olan bir kitaba alınıyor. Sadece derste dinleniyor. Videoları o gibi bakılıyor. Hiç konu anlatımlı bakayım, bir fasikülden gideyim, bir çözümlü soru yapıp önce onlar nasıl yapıyor, adam akıllı öğreneyim demiyoruz. Bir iki kez dinledik çözelim diyoruz. Çünkü biyolojiyi öyle çözebiliyoruz veyahut matematiğin belli konularını öyle çözebiliyoruz. Zannediyoruz ki fizik de öyle olur. Fizik pek öyle olmadığı için bu detaya dikkat edersek başarı elde edilir. Ben bu düzeni uyguladığımda e, Nisan aylarının başındaydı. Mayıs aylarının sonuna geldiğimde ve fizik denemesi çok ara ara çözüyordum. Acaba bu konuyu öğrenmiş miyim diye çözüyordum. Ve bu süreci hazırlanırken artık matematiktir, biyolojidir, kimyadır sadece deneme çözüyordum. Veyahut böyle hızlı hızlı dergilerden tekrar yapıyordum. Çünkü artık o konuları halletmiştim ben. Fizik de bu şekilde iki ay içerisinde yani ve bir sürü konu var ve otuz soru var. Nasıl yapabilirsiniz? Ve sınava girdim. altı yapan ben yirmi ikiye çıktı bu. Arada bayağı bir fark vardı. Ve sınavda bu benim bayağı öne çekmemde etkili oldu. Çünkü bizim dönemimizde biyoloji biraz zorlamıştı. Evet belki matematik, kimya zorlamıştı ama beni okul puanım geriye atmasına rağmen bu sıralamaya gelmiştim. Yani Y G S'den L Y S'ye bir çekme olayı yaşamıştım. Nasıl sizde A Y T'nin yüzdeliği daha fazlaysa bizde de L Y S'nin yüzdeliği daha fazlaydı. Yani aynı hesap, değişen hiçbir şey yok. Siz de şu an geri kalan vaktinizi, umarım bu videoya erken denk gelmiştirsiniz. Umarım izlemiştirsiniz sonuna kadar. Benim dediğim süreçte yapabilirsiniz. Diğer dersleri de aslında anlatacağım ama hemen hemen kabataslak olarak bunları anlatacağım. Çünkü mantığı bunun üzerine işliyor. Sadece usanmadan devam etmeniz gerekiyor ve programlı devam etmeniz gerekiyor. Bir de mola vermeyi unutmayın. Çünkü fizik yoğun bir derstir. Başınız ağrıyabilir, gözünüz ağrıyabilir, mideniz bulanabilir. Yani sizi yorabilir, birazcık stresli olabilirsiniz. Bunları herkesin yaşadığını lütfen unutmayın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Fizikle ilgili kaynak önerileri yapayım mı? Bununla ilgili de bir video çekmemi istiyorsanız lütfen yorumlar kısmına bunu belirtin. Ona göre videoları çekeyim. Dediğim gibi çekeceğim videoları Instagram'dan da belirliyorum. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Tekrar burada belirteyim. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Görüşmek üzere. İyilikle kalın.